Uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün harika bir ürünün kutu açılımını yapacağız. PlayStation'ınızda ve bilgisayarınızda kullanabileceğiniz, kabloları çöpe atacağınız bir kulaklık karşımızda. Şimdi beraber kutu açılımını ve incelemesini yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu çıkarmanın çok kolay bir taktiği var. Üstten tutuyorsun ve yukarı kaldırıyorsun, bekliyorsun. Kendi kendine aşağı akıyor bak. Direkt şuradan kulaklığımızı çıkartacağım. Şöyle tek tek bütün parçaları çıkartıp mikrofonumuz, kulaklığı çalıştırabilmemiz için U S B'miz. Kulaklığın şu olayı çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani boynuna e, kulaklığı bıraktığın zaman kulaklık şöyle yapışmıyor. Anlatabiliyor muyum? Şu yapışkanlık olmadığı zaman boynunu sıkmayacak. Şık olması bence kulaklığı kulaklık yapan şeylerden bir tanesi. İçerideki ızgara her zamanki gibi kırmızı siyah tercihi Rampage'in. Süngerleri yumuşak arkadaşlar. Onun haricinde sanki şu iki sünger birbiriyle aynı gibi. İkisi de çok yumuşak, çok tatlı. Bir de ne kadar açılıp kapandığına bakalım şöyle. Evet. Komple açtığımız zaman şöyle büyük bir kulaklık elde ediyoruz. Onun haricinde hemen sol tarafta ses açma ve kapamamız için şöyle bir kaydırak var. Onun altında mikrofonu açmanız, kapatmanız için bir tuş var. Ve burada da mikrofon girişimiz var. Şarj olması için Type-C girişi var. Bir tane de A U X girişi var. Şu da A U X olabilir, bilmiyorum, deneyeceğim. Ondan sonra da açma kapama tuşumuz var. Kulaklık bu arada çok hoşuma gitti. Ee, keşke bir oyun testi yapabilseydim. Devam edelim.
Ee, ben direkt şunu söylemek istiyorum. Mikrofonun kulaklıktan harici olarak kullanılabilmesi çok büyük bir avantaj. Ee, yani sen bunu istersen müzik dinlemek için kullan, istersen sadece oyunlarda e, ses kasmak için kullan, harici bir mikrofon kullan. E, yani her türlü kullanabilirsin. Ya da ben benim için mesela çok büyük avantaj. Çünkü yeri geliyor e, başka yerlerde yayın yapmam gerekiyor. Laptopumla şehir dışında ya da başka bir evde, başka bir yerde yayın açmam gerekiyor. Doğal olarak e, koskocaman ses kartını, mikrofonlarımı, mikrofon standımı falan onları taşıyamıyorum. O yüzden bu benim çok işime yarıyor. Ve benim gibi birçok kişinin de işine yarıyordur. Ayrıca şöyle minik pop filterları, yani böyle küçücük bir şeyi internetten sipariş edip getirtmek bana çok saçma geliyordu. Bu küçük pop filterla beraber yollamak çok mantıklı. Ayrıca şu da kesinlikle göz önünde bulundurulması gereken bir şey arkadaşlar. E, bakın altın uçlu ve bu e, sesi tam olarak alabilmenizi sağlayabilecek ekstra bir şeydir. Bilginiz olsun. Onun haricinde e, koruyucusuyla beraber gelmiş. Hiç çıkartmakla uğraşmayacağım. Geldik. E, bakalım poşetlerde neler var. Evet. Arkadaşlar benim gibi evinde home stüdyosu bulunan insanlarda genellikle evlerinde bir ses kartı olur ve ses kartları şöyle e, çivi jackla çalışır. Yani bu olay gerçekten benim gibi ses kartı kullanan e, insanların işini çok kolaylaştıracak. Çünkü ben müzik kaydı alacağım zamanlarda, müzik yayınları yapacağım zamanlarda direkt A U X'u bağlayacağım ve diğer ucunda ses kartıma takacağım. Böylelikle müzik kayıtlarında da kulaklığı takmış olacağım. Onun haricinde devam edelim. Açmaya. Devam edelim açmaya biz. Devam edelim açmaya. Paketlerimiz oldukça. Evet, bununla da şarj ediyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Type-C ve U S B bağlantısı var. İçinden bunlar çıktı. Bu da e, kulaklığın bütün özelliklerini, işte ondan sonra efendime söyleyeyim nerelerde nasıl kullanabileceğiniz. Hani hiç daha önce kablosuz kulaklık kullanmayanlar için bence gayet ideal bir şey. Bunu açıp okuyabilirsiniz. Asla okumadığım şeyler bunlar bu arada. Garanti belgesi vesaire filan da var. iki yıl garantisi de var. O da yazıyor içinde. Onun haricinde ben şöyle bir kulaklığı artık kulağıma takmak istiyorum. Sabahtan beri konuştum. Bence bunu bir hak ettim yani. Evet, kulaklığı taktım. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar direkt. Kulağınızı tam kaplıyor. Ondan sonra oturuyor. Mesela çoğu fightlarda oyun esnasında böyle sağa sola kafanızı sallarsınız falan. Kulaklık düşer. Kulaklığı sürekli düzeltme ihtiyacı duyarsınız. Bunda öyle bir şey yok. Bu kulaklığı tak, kolay kolay çıkmaz. Değişik yapmışlar. Bir de şu benim için çok önemliydi. Siz de deneyin bunu isterseniz. Kulaklığı taktınız kulağınıza ve şöyle bir şu hareketi yapın. Yani şöyle bir bastırın.
ve çekin. Hani bastırıp çekin. Eğer ki kulağınızda bir basınç oluşuyorsa bence o kulaklığı kesinlikle almayın. Kulağa oturması, kulaktan düşmemesi, sağlamlığı çok çok önemli. Değerlendirmem bu şekildeydi arkadaşlar. Kulakta da gördünüz. İncelemem buydu. Umuyorum beğenmişsinizdir videoyu. Buraya kadar izlediyseniz de lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir süredir YouTube'da yoktum. E, canlı yayınlarda yapamıyorum. Bazı sağlık problemlerimiz vardı. Çok şükür hepsi çözüldü. E, o yüzden aranızda değildim. En yakın zamanda da kaldığımız yerden devam edeceğimize söz veriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.